Merhabalar Pendikli TV izleyicileri. Bugün Filiz Aydın Pilates ve EMS Stüdyo'dayız. Yanımızda Batuhan Bey var. Sizi ve firmanızı biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii, burada EMS dersleri veriyorum. Annem de pilates dersleri veriyor. EMS'yi de ben veriyorum. Yani 25 dakika sürüyor, 20 artı 5 dakika. 4 saatlik fitness etkisi kazanıyorsunuz. Yağ yakımınızı ve kas oranınızı arttırıyor.
Bize biraz salonunuz hakkında bilgi verir misiniz? Kadınlara yönelik mi? Kaç katlı? Aletlerinizden biraz bahseder misiniz?
Tabii, iki katlı ve kadınlara özel bir yer. 9, 10'a yakın tower'ımız var. Bir tane Cadillac'ımız var. İki tane de EMS cihazımız var.
Peki Pilates ve EMS yapanlar nelere dikkat etmeli?
En başında beslenmeye dikkat edilmeli. Çünkü eğer kilo vermek isteyen veya sıkılaşmak isteyen insanlarda beslenme çok çok önemli. Çünkü %70 her zaman beslenme ve %30 da spordur.
Peki bölgede sizi diğer EMS ve Pilates stüdyolardan ayıran en bariz özelliğiniz nedir?
Biz bilgimize güveniyoruz. Çünkü sonuçta 11 senelik tecrübemiz var. Pilates ve EMS konusuna dair yetkili yerlerden uzmanlık belgemiz ve antrenörlük belgelerimiz mevcut.
Son olarak ilgililer size nasıl ulaşabilir?
Buraya gelip yüz yüze de ulaşabilirler, telefondan da görüşebilirler. İstiyorlarsa Instagram'dan, DM'den de ulaşabilirler.
Verdiğiniz röportajdan dolayı teşekkür ederiz.
Rica ederim. Ayağınıza sağlık geldiğiniz için teşekkür ederim.